İnsanlık adına bizim nelere dikkat etmemiz gerekiyor bir sormak istiyorum burçlara başlamadan önce.
Şimdi 2025'te o kadar büyük gezegen değişimleri var ki muhtemelen meslektaşlarım da bunlardan bahsediyorlardır.
Evet. Aynen öyle.
Zaten teknolojiyi anlatan, yenilikleri, değişimi anlatan bir gezegen var, Uranüs. Ortalama 7 yıl bir burçta kalıyor.
Hı hı.
Şimdi İkizler Burcu'na geçiş yapacak bu yaz. Yine büyüklerden Satürn Koç burcuna geçiş yapacak. Plüton Kova burcuna geçiş yapacak.
Gene bir ziyaretçim var benim Koç burcu olarak.
<laughs> Ay düğümleri burç değiştirecek derken birçok önemli temanın, konseptin hayatımızda değişeceği dönem ve geriye dönüp baktığımızda bu kadar büyük gezegenlerin aynı anda burç değiştirdiği bir yıl daha evvel olmamış. Dolayısıyla da bu da tabii ki köklü değişimleri tetikler ama zaten bunda korkacak bir şey de yok. Dünyaya baktığımız zaman birçok alanda değişimlerin çok hızlı, çok etkili bir şekilde gerçekleşmeye başladığını zaten görebiliriz.
Evet.
Örnek ne değişebilir denilebilir? Eğitim sistemi. Uranüs ikizlere geçtiği zaman mesela komple artık online eğitime geçiş yapabiliriz. Özel okullarla ilgili yeni düzenlemeler yapılabilir.
Hmm. Hmm.
Haziran-Temmuz ayından itibaren 2025'te mesela hayatımızda her şey artık dijital olacak. Hala da mesela bankaya gidenler var, bir şeylerin sırasını bekleyenler var. Bir şeyleri kapatmak için resmi yerlerde olanlar var ama artık mesela böyle şeyler kalmayacak. Kendimizi çok geliştireceğiz. Tam olarak bir kendini tanıma ve anlama yılı. O yüzden de hani korkulacak bir şey olduğunu zannetmiyorum kişisel anlamda.
Hmm.
Mesela kadersel noktalar var, ay düğümleri diyoruz. Kuzey ay düğümü biz istesek de istemesek de bizim hayatımıza katılan yeni yaşam deneyimleriyle ilişkili. Güney ay düğümü ise halihazırda bizim yeteneklerimiz, alıştığımız, rahat ettiğimiz yaşam alanı. Bu sene Ocak 2025 itibariyle Kuzey Ay düğümü Balık burcuna geçiş yapıyor. 2 yıl boyunca yaklaşık olarak bizim kadersel temalarımızı değiştirecek diyoruz.
Oo.
Ne yapacak? Balık burcunda öncelikle somut bir şey yoktur. Yani soyut olan kavramlar, sevgi vardır, empati vardır, şefkat duygusu vardır.
Evet, balık deyince ben kızım balık şey seviyorum yani böyle daha içsel, daha derin, yumuşak, daha sanat mesela böyle bir şey hissediyorum o zaman iyi geliyor.
Yumuşak, evet. Birlik bilinci gelişmiş, evet. Balık zaten sinemanın, sanatın tüm kollarının, özellikle belki resim yapmanın diğer yandan, matematiğin, gök bilimlerinin kendi burcu.
Hmm. Hmm.
Dolayısıyla bu alanda özellikle belki çalışanlar, bu alanda ilgileri olanlar, tıp, iyileştirme, şifa bulma gibi konseptler. Bunlar daha fazla ön plana çıkacak ama diğer yandan Balık burcu bize şunu söylüyor. Şimdi kaostan bir düzen doğar demeye çalışıyor. Eğer hayatınızda bir kaos varsa bu bir sisteme kendi kendine girecek ama yeter ki Başak gibi aşırı mantıklı, aşırı sistematik, aşırı her şeyi düşünüp hesap edip kontrol ederek yaklaşma diyor. Çünkü kontrol edemeyeceğimizi anlayacağımız bir yıl zaten.
Evet.
Çünkü bizim dışımızda çok fazla kadersel temalar var.
Hmm.
Biz Genelde alışkanlıklarımıza çekiliriz. Örnek veriyorum, işe giderken aynı yolu kullanırız. Her gün belirli bir saatte aynı yerden kahve alırız. Şimdi 2025 bize diyor ki alışkanlıklarını biraz değiştirip konfor alanının biraz dışına çıkıp yeni bir takım tecrübeler denemeye ne dersin?
Oo, çoğunluğumuz hayır der sanırım. Ben evet derim de çoğunluğumuz hayır der.
Belki biraz uzaklaşmak, içsel bir tatile, yolculuğa çıkmak, yurt dışı bağlantılı bir takım işler denemek, kendimizi gerçekten manevi olarak geliştirmek ama her zaman artık neye inanıyorsak ona teslim olmak, sakinleşmek. Hiçbir zaman 2025'te bağıran ve sesi yüksek çıkan biri bir şeyi kazanamaz.
Ben de şimdi konfor alanımdan çıkmayı kabul ederim dedim ama sen konuştukça düşünüyorum. Ben de biraz zor çıkabilirim. O zaman bize çok büyük kişisel deneyimler ve öğretiler sunacak gibi anlıyorum.
Hı hı.
Bana mesela Koç burçları için sabır öğreneceğim bir yıl demişlerdi.
Güzel, evet.
Sabır öğreneceksin, her şeyi böyle hemen konuşmamayı öğreneceksin, sakin durmayı öğreneceksin.
Hı hı.
Bir ilginç geliyor bana. Bunlar çok ütopik çünkü benim için sabır ve sükunet.
Ama ben gelişime inanıyorum.
Ben de.
Yani siz başlangıçta örnek veriyorum Koç enerjisiyle ya da işte deminki gibi Başak enerjisiyle doğuluyor.
Evet.
Ama insan gerçekten 30'lu yaşlardan itibaren özellikle hem kendini çok geliştiriyor. Haritalarımız da birer birer ilerliyor. Bu yüzden ilerletim haritaları var. Yani ben doğdum, böyleyim, ağzıma geleni söylerim, yakarım, yıkarım. Hani Koç konsepti belki başlangıçta kişi büyürken böyle ama yetişkinliğinde onu artık bir girişimci, deneyimli birisi, kendini çok iyi bilen, kimliğinin, kişiliğinin çok iyi farkında olan, sınırlarını çok iyi bilen biri olarak da deneyimletebilir.
Aa, kulağa hoş geldi.
E tabii.
Güzel söyledin Didem bunları. Zaten son zamanlarda şeyi düşünüyorum. Özellikle bugün de buraya gelirken ne kadar yoğun dedim her şey. Ne çok koşturma var, yetişememe hali. Ve evet, bugün kendi kendime niyet ettim mesela. Bilmiyorum sizler de böyle düşünür müsünüz? Tabii ki koşturacağız yani ama ya dedim biraz daha azaltmak, biraz daha düzeni kurduğuna artık emin olmak.
Hı hı.
Hani tamam Ceyda, her şey yolunda, biraz sakin ol. Her şey bir anda olmak zorunda değil. Hemen, çünkü bende de öyle bir şey var. Atıyorum işte bir sehpanın üstü mü düzenlenecek? Mesela bence de kaostan düzen olur. Çünkü bütün ben öyle dolaplar ortaya yığılır, sonra tek tek yerleşir.
Hı hı.
Yani tişörtler bir yere, kazaklar bir yere, pantolonlar bir yere, giymediklerin artık ayıklanır. Anca hepsi kaos şeklinde ortaya toplandığında düzen oluşurmuş gibi. Dolayısıyla bana iyi gelir o duygu. Ama bende de şey var mesela, bu masanın üstü mü toplanacak? Şimdi yavaş yavaş toplanması bitti mi? Ben hemen arkadaki rafa gözümü dikiyorum. Daha bu masa bitmeden. <laughs> Tamam diyorum, burası bitmek üzere zaten, sonra şurayı indirelim. Orası bitiyor, şimdi de burayı yapalım. Mesela ben de bundan kurtulmak istiyorum. Yeni yaşımda ve yeni yılda. Anlattığın biraz onu öğretecek gibi.
Bu kesinlikle böyle bir yıl. Evet, yani serbest bırakmak, rahat bırakmak, kendimi de öyle herhangi bir şey artık O rafa göz dikmenin kişiye külfet gelebileceği bir yıl.
Evet, çok iyi anladım demek istediğini.
Zamanı da çok daha etkili kullanabileceğimiz bir yıl bu arada.
Umarım. Çünkü yetmiyor.
Tabii.
Değil mi?
Bazen evet ama Başak Balık'ta şimdi Ay ve Güneş tutulmaları da olacak. 2025'in konusu bu yani hakikaten. Başak Güney Ay düğümünde kaldığı sürece bunu geride bırak demeye çalışıyor. Yani az önce belirttiğim gibi detaylandırma, istatistikler yapma, oraya dalıp kendini çok yorma. Sadece masanın bütününe bak. Bu güzel bir masa de ve geç. Masada bu böyle duruyor, ay birazdan düşecek mi kaygısı yaşama. Bırak düşerse de düşsün diyor aslında.
Oo. Ya ben bunu öğrenirsem çok mutlu olacağım. Yani kendi adıma konuşuyorum, sürekli kendimi masanın ortasına koyuyorum gibi oluyor ama aslında sizlerin de dili olmaya çalışıyorum. Eğer ben de kendinize dair bir şeyler görüyorsanız, kendi kendinize söylüyorsanız onun da dili olmak belki mesele. İstiyorum sakin ve sabırlı olmayı öğrenmeyi. Niyet edelim madem bu yıla dair, değil mi?
Bazen çok inisiyatif almak zorunda kalan ailede ya da özel yaşamda insanlar tabii ki daha atak olmak zorunda kalıyor.
Evet.
O yüzden de sabır duygusu sanki onlara bir geç kalmışlık hissiyatı ya da bir şeyleri ben yapamazsam kimse benim gibi yapamayacak, her şeyi, her durumu kurtarmaya çalışma hissiyatı doğuyor ama bu çok yorucu bir şey tabii ki.
Değil mi? Halbuki olur. Bir de gerçek değil. Bir taraftan biliyorum mesela, evet öyle bir duygu var, ben olmazsam yürümez, işte sistem devam etmez. O da ne kadar aslında üst bir bakış ama öyle bir duygusu oluyor meselenin. Halbuki her şey devam ediyor.
Ediyor.
Ona ikna olmak. Tabii enler olmazsa olmazımız yılın en başında. Ne bileyim işte en başarılı, en aşık, en işte mutlu, ne bileyim en sağlıklı, en
En şanslı yengeç mesela. En şanslı burç 2025'te bunu herkes yengeç olarak ifade edecektir.
yengeç. Tamam.
Para konusunda en şanslı burç ikizler mesela.
Ha, ikizler, tamam.
Evlilik ilişkiler konusunda en fazla şanslı burç Başak örneğin.
Evet, onu anladık.
Evet, Başak da o var. Koç ve terazi en diyemiyoruz ama en çok aslında kendine dikkat etmesi gereken, kendine öncelik vermesi gereken, yatırımı başkalarına değil kendilerine yapması gereken burçlar. Onların öyle bir enleri var. Balık burcuna en çok gezen dedim ben bu yıl.
Aa.
Üniversite sınavında en şanslı olana akrep, oğlak ve yengeç demiştim.
Hı hı.
Böyle enler.
Güzel. En yorgun burç.
Koç.
Hadi çok şaşırdık mı? Ben hiç şaşırmıyorum buna. Yeni bir bilgi değil benim için en azından ama ben yani yorgun kelimesi bende çok sözlüğümde yok açıkçası.
Koç. Yorgun, dikkat etmeli, evet.
Söylüyorum tabii, yoruluyorum, yorgunum diyorum ama hani Onu öyle gerçekten yorgun olduğum için mi söylüyorum yoksa kendimi hatırlatma için mi ona emin olamıyorum.
Bir ek yapayım. Çok sevdiğim bir arkadaşım var. Sabah 5'te 6'da kalkıyor ve zaten yattığı saat 1-2 çalışmaktan 4 saat uykuyla bütün gün deli gibi çalışıyor. Akşam soruyorum, sen hiç yorulmadın mı, uykun yok mu? Hayır yok diyor. Yorulmadım diyor.
İşte mesela bana da işte bunca şeye nasıl yetişiyorsun, yorulmuyor musun diyorlar. Yo, yorulmuyorum diyorum. Yorgun kelimesini ben galiba daha çok duygu durumumda kullanıyorum. Yetişemediysem duygu olarak, yeterince destek olamadıysam, bedensel değil de ruhsal yorgunluk, o da yetememekten kaynaklanan.
Bence de çok doğru gene. Evet.
Ama bedensel hiç ne bileyim sanki bunun için hayattaymışım gibi.
Bence bu da çok doğru bir tespit yine kişisel gelişim açısından. Belki de biz hakikaten fiziksel yorgunlukları değil de duygusal anlamda yorgun olduğumuz zamanları daha fazla yorgunum olarak nitelendiriyor olabiliriz.
Evet. Evet.